Selam, Yasemin ben.
İsmail ben de.
Bugün iki bin yirminin son günü. iki bin yirmi bir için hem umut dolu hem heyecanlıyım ben kendi adıma.
Aşı dolu günler diliyorum insanlara. Bol bol aşı.
<laughs> Aşı muhabbetine dahil oldum.
Koldan, göbekten, popodan
<laughs> Akşama e, tabii ki gönül isterdi ki arkadaşlarımızla olalım, yiyelim, içelim, eğlenelim, partileyelim ama öyle bir şey olmadığı için bir küçük alışverişe çıkacağız, market alışverişe.
parti yapalım.
Çoğu şey zaten evimizde var. Oradan birkaç takviye edeceğiz malzemelere. Sonra akşam böyle mezelerle bir sofra hazırlayacağız. Yani bugünü genel bir çekeceğiz.
Puding de var.
iki bin yirmi bence bizim için çok güzel başladı. Biz böyle bir aylık bir yurt dışı ta, ya hayalim de hep benim.
Evet.
İsmail'de sürüklemiş oldum ve çok güzel anılar biriktirdik. Gerçekten çok güzel başladı. Sonrasında nişanlandık, evlendik. <laughs> İsmail'in felaketlerle dolu bir.
<laughs> Boşuna ben iki bin yirmi felaketlerle dolu demiyorum. iki bin yirmi güzel başladı.
<laughs>
Filipinler'deydik bir aya yakın. Hatta neredeyse bir ay.
Evet, yirmi altı gün.
Ee, korona o zamanlar yeni başlıyordu. Ben e, orada dışarı çık, Çinliler varken dışarı çıkmaya bile korkuyordum.
Boracay'da evet, dışarı çıkmamıştı, ben gezmiştim.
Aynen.
<laughs>
Aynen.
Ben koronaya tabii o zaman bu kadar ciddi olduğunun farkında değildim yani. Korona meğer falan modundaydım.
Ben ilk başından beri anlamıştım ya bu kadar.
Evet ama bana da bir şey olmadı, ona da ne oldu yani, Boracay'da ben daha çok gezmiş oldum.
Aynen. Ben zaten yatmayı da sevdiğim için Boracay'da yattım.
<laughs> Evet.
iki bin yirmi birin güzel geçmesini umuyoruz.
Evet.
Herkes için.
Ne hangi şartta olursa olsun insanın kendini mutlu etmeyi becerebilmesi lazım. Sahip olduğun durum ve şartlar senin için en iyisidir. En iyi ev, en iyi araba, en iyi durum senin, bunların hepsini senin olduğu için iyi olarak görmen lazım. Yani durumun içindeyse bunu kabullenip daha keyifli hale getirmeye çalışıyoruz. Bugün mesela planımızda arkadaşlarımızla randevulaştık. İşte onlarla görüntü konu-, görüntülü konuşmalar yapacağız. Birlikteymişiz gibi sohbet edeceğiz. Yani bunu bir şekilde hayatımızla bu pandemi sürecini senkronize edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Evet, Yasemin'in götten bacaklı, bu götten bacaklı değil ya, bu basenden bacaklı Mickey Mouse'u
Saat şu an on ikiye yaklaştı. Ceren gelir, kahvelerimizi içeriz. Sonrasında yürüyüş, sonrasında alışverişimizi yaparız diyorum. Onaylıyor musun?
onaylıyorum.
Diyetteyiz bu arada.
Agree.
<laughs> Geçtiğimiz hafta ben inanılmaz dikkat ettim. Çok uydum o diyet listesine. Gittik, iki yüz gram vermişim.
üç yüz gram.
Şok oldum. İsmail de bin sekiz yüz <clears throat> gram vermiş.
Gram.
Yani neredeyse iki kilogram vermiş.
bir nokta ikisi yağdan gitmiş. Gayet mutluyum.
Ben de ne yaptım? Hemen komplo kurdum. Cipsler aldım, çikolatalar aldım. Dakika bir.
Yerim.
Tuzağa hiç tuzak muzak. Ben diyordum ki tuzak kurarım, saklarım.
Önümdeyse yerim abi. Arkama bakmam ben. Önümdeyse yerim. Varsa yerim yani.
Afiyet olsun.
Çikolata varsa yerim.
Ceren'in yaptıklarına bakar mısınız?
Çok güzel olmuş.
Ceren'in inanılmaz.
Hı.
yirmi beş kuruşluk paket. <laughs> Paket bulamadım ya.
Ya hay. Oha, bu aşırı iyi olmuş.
Ama kırıldı.
Dur şunun tepesini şöyle koyalım.
Adamlar çünkü İsmail Yasemin bir <laughs>
Yılbaşı. Aa
Evet.
yılbaşı ağacı ve kar.
evet.
Evet, hikayeli o.
Aynen.
Aa.
<laughs>
Gerçekten hikayeli.
Evet, hikayeliymiş.
Ama bir
<laughs> Ceren geldi.
C.
C, C. Aşırı iyi.
Bunu ben yiyeceğim.
Neyi sen yiyeceksin?
Gerçekten beğendin mi?
Sen yemedin mi bunu?
Yedim.
Ama loy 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 loy.
Yılın son günü. Yürüyüş için çıktık. Hava yağmurlu ama çok soğuk değil. Pancar almıştım. Bugün kısırlı pancar denemesi yapacağım. Ya şunları gördüm. Böyle meze koymak için çok hoşuma gitti. on iki liraydı tanesi. Migros'ta. İşte fesleğen aldım. Yoğurt, bir de şalgam, kola. Bu kadar. Ve
De de.
<laughs> buradaki dağınıklıktan dolayı özür dilemiyorum ya. Sonuçta yemek yapıyoruz, dağılıyor. Karideslerin bağırsakları oluyormuş sırtlarında. Öncelikle karideslerin o bağırsak kısımlarını ayıklıyor. Masayı hazırladık. Son İsmail karidesleri yapıyor. Şöyle bir kısaca bahsedeyim mezelerden. Bu közlenmiş patlıcanlı yoğurtlama. Bunu güzelce közledikten sonra ince ince doğruyoruz. Sonra tereyağında güzelce çeviriyoruz. Sarımsaklı yoğurt. Üstüne de böyle ceviz gezdirirsek on numara. Şu pancarlı kısır. Pancarı haşladım. Suyuyla kısır yaptım. Geri kalan hiçbir şeyinde bir farklılık yok. Bu atom üstüne biraz daha acı biber gelecek. Hepsini koymadım. İsmail yumuşadığını söyledi. Şurada roko ve turplu bir salatamız var. Ee, burada biber kızartması yoğurtlaması. Yine sarımsaklı yoğurtla. Patlıcan salatası. Sosunda e, zeytinyağı var. Sonra nar ekşisi, soğan, sarımsak karıştırıp ekliyoruz zaten hazır. İşte burada ufak bir peynir tabağımız, zeytinler. Yine şurada haşlanmış pancarları doğradım. Üstüne zeytinyağı ve tuz gezdirdim sadece. Şöyle bir meze var. Bunu tatlı lorla fesleğeni karıştırıyorsunuz. Zeytinyağı yine aynı şekilde. İsteğe göre tuz. Tabii ki bir Egeli olarak ot kavurması. Şöyle bir humus denemesi var ama bu çok başarılı olmadı. Şimdi de İsmail karidesleri yapıyor. Çok hızlı anlattım gerçekten bir buçuk dakikada. Çünkü İsmail çok acıktı ve bir an önce yemek istiyor. Şöyle bir rakı aldık. Bunu geçen metrodan aldık. Bayağı övüyorlardı. Siyah üzüm rakısı. Bakalım İsmail tarafında neler oluyor.
Yağımızı ısıttık.
Bunu Refika'dan izledik bugün nasıl yapılacağını. Hoş İsmail biliyormuş daha önceden de ben bilmiyordum. Ee, bunu sadece karidesleri iki dakika tutuyormuşuz. Çünkü İsmail şov yapıyor. Tuzumuzu ekliyoruz. Almaya yakın. Pul biber. Hmm, asıl bu bence. Biraz da nane. Güvecimizi fırından çıkardık İsmail. Of. İnanılmaz güzel. Of, aşırı güzel oldu. İlk deneme bence şu an koku efsane, cızırtı efsane. Umarım tadı da o kadar güzeldir. Ortalama bir buçuk iki saatte sıfırdan böyle bir sofra hazırlayabiliyorsunuz. Eşinizle beraber. Onu da sinir etmeyi unutmayın. Herkese iyi seneler. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu yıllar. Şerefe. <laughs> Bir de ısıran kediler. Bunun gibi, bunun gibi birçok kediniz olsun. Ve benim her şeyden yılbaşı ağacı yapabilme yeteneğim. Mutlu yıllar İzmir. <laughs> Gaza geldim. <laughs>
Dolunay mı var ya bugün?